Üstadımız Kur'an-ı Kerim'in yüz on dört surelerinin başlarında diyor. Halbuki yüz on üç surenin başına geçiyor. Şimdi bu izahlarla beraber düşündüğümüz zaman iki şey benim hatırıma geliyor. Birincisi e, bu gibi küsuratta büyük sayılarda e, ufak küsuratın farkı aranmaz. Bundan dolayı olabilir. İkincisi de bir karışık mana olmasın, karışıklık olmasın, bir fitne manası olmasın diye Üstad Hazretleri yine e, yüz on dört surelerin başlarında söylüyor. E, ki yüz on dört defa Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için Besmele, hani yüz on üç surenin başında, bir de Neml suresinin içinde innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim olarak geçtiğinden dolayı toplamda yüz on dört defa geçmiş oluyor Kur'an-ı Kerim'de. Üstadımız buna işareten yüz on dört surelerin başlarında diyor. Tevbe suresinin başlangıcında e, besmele çekilir mi? E, çekilmesi çok muvafık görülmemiş ihtiyaten. E, fakat ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu ayetten başlayarak okuyacak olsanız elbette besmele çekmek gerekir, muvafıktır. E, bunları beraber düşündüğümüz zaman e, çok medarı bahis bir mevzu değil gibi. Esas olarak Tevbe suresinin başlangıcında mukaddemesinde niçin besmelenin kullanılmadığı, bunu düşünmek gerekiyor, bunu bilmek gerekiyor. Onu da zaten bahsettik, bahsi konuşuldu. Cenab-ı Hak inşallah bizleri Kur'an'ın hakikatleriyle amel etmeyi, Risale-i Nur'un daha ilmi, derin mevzularına muhatap olmayı, onlarla meşgul olmayı, istifade etmeyi nasip etsin. El Fatiha.